Astrolojide gezegenlerin her biri belirli doğal taşlarla ilişkilendirilmiştir. Bu taşların gezegenlerin enerjileriyle uyumlu titreşimler taşıdığına inanılır. İşte astrolojik gezegenler ve onlarla ilişkilendirilen doğal taşlar. Güneş, yakut, sitrin, kehribar, güneş taşı. Ay, ay taşı, selenit, inci. Merkür, peridot, zümrüt, yeşim. Mars, kırmızı jasper, lal, kırmızı mercan. Venüs, elmas, opal, zümrüt. Jüpiter, sarı safir, sitrin. Satürn, mavi safir, oniks, obsidyen. Uranüs, sodalit, labradorit, amazonit. Neptün, akuamarin, ametist, lapislazuli. Plüton, siyah turmalin, obsidyen, lal. Kişisel doğum haritası analizi ile hangi gezegenin dengeye ihtiyacı olduğu belirlenerek taş seçimi yapılmalıdır. Bu yüzden profesyonel astroloji danışmanlığı aldıktan sonra belirlemek daha doğru olacaktır.